Çip üzerinde organ platformları, çip üzerinde laboratuvar platformları son zamanlarda çok popüler olan bir alan. Özellikle bize Covid-19 gösterdi ki bizim hastalıklara karşı bir tedavi geliştirmede geleneksel yöntemlerden ziyade böyle teknolojik insan vücudunu ve insan organlarını mimik eden sistemlere ihtiyacımız var. Mesela geleneksel yöntemlere baktığımız zaman bir ilacın geliştirilmesi, bu basit bir aspirin ya da tansiyon ilacı da olabilir. Basit diyorum ama anlamamız açısından yaklaşık 15 yıl sürüyor. Ve ilk başta 15 bin tane bileşik gerekiyor ve 3 milyar dolar gibi bir yatırıma ihtiyaç duyuyor. Bu gerçekten çok ciddi bir miktar, çok uzunca bir süre ihtiyaç duyuluyor. Ve bizlerin bu tür geleneksel yöntemlerle artık bilim insanları çok da vakit kaybetmeyelimin arayışındalar. Bu anlamda yeni teknolojiler aramada, yeni teknolojiler üzerinde çalışılmakta. Mikro akışkan çiplerin esasındaki amacı insan vücudundaki bizim hangi organı ve dokuyu hedefliyorsak, hatta birden fazla organ ve dokuyu bu mikro akışkan çiplerle beraber siz üretmiş oluyorsunuz. Ve burada örneğin bir hayvan ya da insan denemesi yapmadan o ilaç molekülünü ya da o tedavi protokolünü mikro akışkan çiplerdeki oluşturduğunuz çip üzerindeki organ platformlarına uygulayaraktan aynen insandaymış gibi cevaplar alabiliyorsunuz. Doğruluğu daha yüksek olabiliyor. Bununla ilgili çalışmalar da yapıldı. Mesela Nature'da yayınlar da var bu anlamda. Yani hayvan deneylerine göre daha iyi sonuçlar elde ediliyor. Yan etkileri görebiliyorsunuz. Yani bu ne anlama geliyor? Bu 15 yıllık süreyi kısaltma anlamına geliyor. Bu 3 milyar dolarlık maliyeti azaltma anlamına geliyor. Bu herhangi bir hastalığa karşı daha hızlı bir ek aksiyon almamızı sağlıyor. Burada özellikle ilaç gelişiminde, toksik malzemelerin elimine edilmesinde, kozmetik sektöründe kritik bir organ var vücutta esasında, karaciğer. Yani mesela yapılan araştırmalarda da insan vücudunda yan etkileri görebilmek, önceden tahminlemek mümkün ama en zoru karaciğerdir. Yani karaciğer bu anlamda vücudumuzun fabrikası ve çok kritik bir organı.
Ve her ilaç gelişiminde, her tedavi edici yaklaşımlarda karaciğer hep ön plandadır. Bu nedenle bizim başlangıç noktamız burada karaciğer oldu. Burada insan vücudundaki mesela bir biyopsiyle ya da bir küçük kan damlasıyla UPK teknolojileriyle siz insan vücudundaki mesela benim karaciğer yapımla sizinki çok farklıdır. Bizim tepkilerimiz ilaçlara, gıda maddelerine çok farklıdır. Biz sizden biyopsiyle ya da bir kan damlasıyla UPK teknolojileriyle sizin karaciğerinizi benzetebiliyoruz burada. Ve burada siz o ilacı almadan burada oluşan reaksiyonları görmemiz mümkün ve bu da yani gerçekten çığır açan bir teknoloji. Çip üzerinde organ teknolojilerinde burada gördüğünüz her bir platform bizim şu anda yakından da çalıştığımız karaciğeri temsil ediyor. Yani burada karaciğerin tekrarlanan en küçük birimi olan sinüzoid kısmı, burada karaciğerin sahip olduğu işte hepatosit, endotel, makrofaj ve stellat gibi hücreleri içeren karaciğerdeki akışı, o kan akışını mimik edebilen bir yapıyı görebiliyorsunuz burada. Bunlar özellikle son zamanlarda çok önem arz eden çip üzerinde organ platformunun çalışmalarını yapıyoruz biz.